Selamlar selamlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu sıralar çok popüler bir videom var. Anne sütünü nasıl arttırırım videosu. Daha çok annenin aslında bu bilgilere ihtiyaç duyduğunu anımsamış oldum. Zaman zaman farklı videolar çekiyorum. Bunun yanı sıra alışverişlerimle ilgili şeyler de çekiyorum. Saç bakımı, cilt bakımı, bu gibi şeyleri de paylaşıyorum. Ama anneleri birazcık ihmal ettim sanıyorum. O yüzden annelerle ilgili olarak yine bir video paylaşıyor olacağım size. Ayrıntılar hemen şimdi geliyor. Sütümüzü arttırdık. Peki bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Çocuğumuz büyüdüğü zaman sütten onu nasıl keseceğiz? Memeden nasıl ayıracağız? Bununla ilgili olarak bazı tüyolar vereceğim size. Bu bilgiler gerçekten böyle altın niteliğinde. O yüzden can kulağıyla beni dinlemenizi size tavsiye ediyorum. Ben bunu başardım. Sizler de başarabilirsiniz. Çünkü annelerin korkulu rüyası, biz bir türlü psikolojik olarak bu sütten kesme, memeden kesme olayını yapamıyoruz. Neden? İşte sırf kendi lüksümüz için bazen bunu düşünüyoruz. Tabii ki çoğu anne bunu düşünüyor. İşte kendi lüksüm için mi bırakıyorum? İşte birazcık daha emzireyim, işte sütüm geliyorken emzireyim gibi şeyler düşünüyoruz. Ama aslında bazı noktalarda yanılıyoruz. Şimdi biz Hera'yla nasıl başladık? Onunla ilgili olarak birazcık bilgi paylaşayım size. Ben ilk baştan beri Hera'ya hiçbir şekilde emzik vermedim. Her zaman o emme duygusunu bende yaşadı. Artık öyle bir raddeye geldik ki Hera devamlı emmek istiyordu. Yani ben onunla oyun oynamayı falan çok seviyorum mesela. Ama asla yanına yaklaşamıyorum. Yanına yaklaştığım anda hemen emmek istiyor. Ya da işte sabah uyanır uyanmaz emmek istiyor. Bunun yanı sıra işte markete vesaire gittiğim zaman ya da işte dışarı çıkıp geldiğim zaman hadi hemen işte anne meme, anne meme diyordu. O yüzden aslında bu süreci birazcık abartmıştı. O yüzden artık dedim ki sanırım zamanı geldi. İlk öncelikle gece emmesini kestim. Bununla ilgili olarak da bir video paylaşmıştım. Ayrıntılarına bakabilirsiniz. Yani ilk öncelikle sizin bazı şeyleri planlıyor olmanız lazım. Mesela ben şunu planladım. Hera'yı iki iki buçuk yaşına kadar emzireceğim. Tabii bazen bizim istediğimiz gibi süreçler ilerlemiyor. Bazen işte bebekler de emmeyi bırakıyor. Ama dedim eğer Hera emmek isterse ben onu iki iki buçuk yaşına kadar eğer sütüm de gelirse e, besleyeceğim, emzireceğim. Hep bunu söylüyordum kendime. İlk önce bunu oturtturdum kendime. Daha sonra işte iki yaşına yaklaşırken dedim ki işte bir yaşından sonra ben on sekiz aylıkken Hera'nın gece emzirmesini bıraktım ama daha önce de bırakabilirsiniz. Tabii doktorunuzun önerisiyle bir yaşından sonra aslında gece emzirmesini genellikle doktorlar bırakmanızı söylüyor. Zaten hani genel olarak işte bir yaşında vesaire de gittiğin zaman, ara ara gittiğin zaman doktorunuza zaten sizinle bilgi paylaşıyor. Doktorlar en doğrusunu bebeğiniz için söylüyor olur. Biz on sekiz aylıkken artık gece emzirmesini bırakmaya başladık. Çünkü ben dedim ki iki iki buçuk yaşına kadar ben Hera'yı evet emzireceğim. Hemen kesemezsiniz. Belli ölçülerde o kesmeleri bırakmamız gerekiyor ki, emmeleri bırakmamız gerekiyor ki Hera çabuk bıraksın emmeyi. Çünkü bir günde hemen bunu başaramazsınız. İlk öncelikle gece emzirmesini on sekiz aylıkken kesmeye başladım. Nasıl kesmeye başladım? Bununla ilgili olarak birazcık çok bir özet geçeyim size. İlk öncelikle asla Hera'nın yanına ben gitmedim. Hep babası gitti. Bir hafta on gün içerisinde de emzirmek istemeyi tamamen bıraktı ve işte her saat başı iki saatte bir kalkan bebek artık kalkmamaya başladı. Bu süper bir şeydi. Hem benim için hem Hera için. İlk öncelikle tabii ki de bebeğiniz için çok güzel bir şey bu. Çünkü artık bir yaşından sonra güzel yemek yemek yiyorsa zaten hani gece emzirmesinin hiçbir şeyi yok. Zaten bir yaşından sonra da gelen sütünüzün besleyiciliği ilk baştaki gibi olmadığı için aslında bebekler alışkanlıktan gece kalkıyorlar bir yaşından sonra. on sekiz aylıkken dediğim gibi biz gece emzirmesini kestik. Eşimin de desteğiyle burada eşlere büyük rol düşüyor. Eğer eşiniz değilse işte anneniz, artık yardımcınız, yanınızda kim varsa birinin size destek olması gerekiyor gece emzirmesini kesmek için. Daha sonraki süreçte gece emzirmelerini bıraktım. Evet, Hera buna alıştı. Daha sonraki süreçte tabii ki ilk öncelikle annenin hazır olması gerekiyor. Eğer anne hazırsa bebeğinin de böyle açıklarını beklemesi lazım. Yani bebeğin de tabii ki de hazır olması gerekiyor. İlk öncelikle ama anne. Anne ilk önce hazır olduğu zaman böyle tetikte bekliyordum ben. Acaba Hera ne zaman e, bu gündüzleri bırakabilirim? İlk öncelikle böyle acı vesaire sürmek çok istemedim. E, çünkü bu güzel bir şey değil bana göre. Hani bile bile çocuğumun ağzını niye yakayım? İlk başta şöyle söyledim. Bir anneden bunu aslında ben okudum. O şöyle diyordu. İşte kızım acıyor artık. Çok acıyor diyordu ve o şekilde bıraktırıyordu. Ben de bunu denedim. İlk öncelikle ne yaptım? Fakat sizin bebeğiniz de böyle alarm kurmuş gibi o anlarda emmek istiyordur. Zaten anneler bunları bilirler. İlk öncelikle o alışkanlıklarını kırmaya başladım. Mesela ilk kalktığı zaman emmek istiyordu. Hemen onun algısını minik minik dağıtmaya başladım. Öğlen uykusundan sonra emmek istiyordu. Hemen algısını dağıtmaya çalıştım. Nasıl yaptım? Bu arada hani kendinize bir zaman belirleyin. Örneğin Hera sabah emmek istiyordu. Ben emziriyordum. Öğlen uykusundan sonra emmek istemesini ben bir şekilde tolere edip yok etmeye çalışıyordum. Yani ben diyorum eğer günde üç kere emziriyorsanız birini yok edin, ikisine yine devam edin. Daha sonra o birini yok ettikten sonra diğerini diğerini o şekilde yavaş yavaş bu alışkanlıklardan kurtarın bebeğinizi. Mesela ben nasıl yapıyordum? İlk öncelikle öğlen uykusundan sonra mutlaka emmek istiyordu. Bazen işte birazcık daha böyle şekerleme yapıyordu.
Bunu kesmek için algısını nasıl dağıttım? O sıra yaz ayındaydık. Dondurmayı Hera çok seviyordu. Hadi Hera dondurma yiyelim falan dediğim zaman hemen algısı dağılıyordu. İşte birazcık dondurma veriyordum. Dondurma yiyordu. Böylelikle unutuyordu. Daha sonrasında işte hadi kitap bakalım mı? Hadi dışarıya bakalım mı ya? Kedi mi gelmiş? Köpek mi gelmiş? İşte karşıda bir abimiz var mesela, onu çok seven. Aa, hadi ona bakalım, gelmiş mi, uyanmış mı acaba falan deyip algısını dağıtmaya başladım. Böylelikle öğlen uyandıktan sonra emmek istememeye başladı. Daha sonra ara ara diğer şeyleri de kesmeye başladım. Mesela sabah ilk uyandığında biz şöyle yapıyorduk rutinimizi. Ben gece her zaman kalkıyordum, eşim uyuyordu. Hera sabah kalktığı zaman eşim kahvaltısını yaptırıyordu. Ben bir iki saat daha uyuyordum. bir iki saat uyuduktan sonra Hera beni kaldırıyordu. Hera beni kaldırdığı zaman da hep emmek istiyordu. Bu sefer onu kırmaya başladım. Aa Hera işte hadi kuşlara bakalım, aa kuşlar nasıl uçuyor gel bakalım falan filan deyip ya da işte müzik mesela çok seviyor Hera. Hadi müzik açalım, dans edelim falan deyip böyle böyle algısını dağıtmaya çalıştım. Daha sonrasında Hera tabii ki de ara ara emmek istiyordu. Ben de hep şey diyordum ya, Hera acıyor acıyor dokunmayalım falan diyordum. Artık Hera emmek istediği zaman her zaman şey diyordu. Acıyor acıyor anne falan diyordu. <laughs> Ben de diyordum ki evet kızım acıyor. Yani ben bu şekilde başardım. İşte sirke sürenler var, acı biber sürenler var. Ben bu şekilde yapmadım ve emzirmelerini bu şekilde gündüzleri de kırdım. Ve kırdıktan sonra artık Hera hiçbir şekilde saldırmıyor. Bu hem benim konforum için hem de Hera'nın konforu için çok çok güzel bir duygu. Ben iki, iki buçuk yaşına kadar hep emzirmek istedim. İyi ki de öyle yapmışım. Şu an Hera iki yaşında ve büyük ölçüde emzirmeyi kestim. Şu anda sadece işte sabaha karşı bir emmek istiyor. Yine kırmıyorum onu, emziriyorum. Ama yavaş yavaş onu da yok ediyor olacağım. Zaten hani istersem onu da yok edebilirim ama tabii şu anda işte tatile geldik falan. Ee, onun bir algısı değişti. Farklı bir ortam, farklı insanlar. O yüzden hani çok fazla işte hasta oldu vesaire derken o iki kere emzirmeyi işte sabaha karşı iki kere emzirmeyi kesmedim. O yüzden Hera şu an uyanıyor. Ama çok yakın zamanda onu da kesiyor olacağım. Bu yüzden hani siz de yapamam, ay benim çocuğum bırakmaz falan demeyin. Yavaş yavaş kesmeye başlayın. Yani öyle birden hemen anında bir günde işte ben işte çocuğumun emzirmesini kestim falan çok mümkün değil. O yüzden hani birden kesmek de iyi bir şey değil. Hani düşünsenize siz bir yiyeceği çok seviyorsunuz ama onu bir günde kesebiliyor musunuz? Biraz azalta azalta rahat kesebiliyorsunuz ve o yiyeceğe artık ulaşmak istemiyorsunuz. Bunu da onun gibi düşünün. Ben başardım, sizler de başarabilirsiniz. İlk öncelikle bebeklerimizin konforu için bu gerekli. Bu yüzden evet biliyorum anneler için emzirmeyi kesmek psikolojik olarak zor bir durum. Ama zaten önerilen şey iki iki buçuk yaşına kadar emzirmek. E zaten siz o zamana kadar emzirmişsiniz. O yüzden siz de rahatlıkla bırakabilirsiniz.
Sizin de mutlaka yöntemleriniz vardır, bırakanlar için söylüyorum. Sizler nasıl bir süreç izlediniz ya da işte şu süreci izledim ama olmadı, böyle yaptım ben de bu şekilde başardım emzirmeyi, kesmeyi diyen kişiler varsa mutlaka aşağıya yorum olarak bıraksınlar ki diğer anneler de bundan faydalansınlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videolarda varsa mutlaka aşağıya yorum olarak bırakın. Hoşça kalın.